İpek, İpek neredesin? Arda, kahvaltı hazır. Arda neredesin? Aa, Arda da yok. Buradalar mı bu çocuklar yoksa ya? Bu şişkinlik ne böyle? Hey, ben iki tane kuzu arıyorum. Birinin adı Arda, birinin adı İpek. Gören var mı acaba? Aa, sallanan bir yorgan. Yorgan sallanıyor. Konuşuyor mu acaba? Şöyle bir üzerine vurayım bakayım yorganın.
Merhaba.
Aa, yorgan merhaba dedi. Bu nasıl bir şey ya böyle? Şuradan bir kaldıralım bakalım. Wow, bu ne böyle? Aa, bir tane ayak var, bir tane el var. Galiba burada iki tane kuzuyu bulduk. İki tane kuzunun izini bulduk. Evet. Burada bir tane ayak var. Hem de gülüyor. Gülen bir ayak. Ne? Ne? Aa, burada iki tane çocuk varmış. Vay, ben de sizi arıyorum, farkında mısınız? Wow. Nerede bunlar ya? Wow. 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 Aa, bir tanesinin sopası da varmış. Ne? Bir tanesinin sopası da varmış. Aa, kameraya vurdu. Wow. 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 Bu ne ya böyle? Kuzular yeni bir yer yapmış kendine. Şu kuzunun saçları dışarıda kalmış. Şuradan tutup çekeyim bari. Evet. Şurada başka bir kuzu var galiba. Wow! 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 Ben bu kuzuları nasıl kandıracağımı biliyorum. Şimdi onlar hapı yuttu. Kuzular, kuzular. Bakar mısınız, size yeşil bir şeyler getirdim yemek için. Evet, açın. Arda kuzusu sen de açar mısın? Yeşil bir şeyler, evet. Arda kuzusu da geliyor arkandan. Evet. Evet, gelin, gelin, gelin. İşte yiyecek var burada, gelin. Aa, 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 gelin, gelin. Alın bakalım, alın bakalım. Sen de al. Evet, sen de al. Ha, bunlar kuzu olduğu için bunların eli yok, böyle ağzıyla yiyorlar. Evet. Arda kuzusu sen de al. Wow, ben kurttum. Wow, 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 wow. Sizi... Buradan geldiğimin şu anda farkında değiller.
Kurt geldi galiba.
Evet.
Sanki bir ses duydum.
Evet, şurada ayakları buldum.
Biri mi geldi İpek?
Vaa! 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 Sizi yastıkla bastırmanın. Vaa! Vaa! Wow! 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 Yeter artık. Yeter. Yeter. Kurtla kuzuyla uğraşmaktan bıktık artık. Ay yoruldum bağırmaktan. Yoruldum bağırmaktan. Bu kuzu da yoruldu. Bu da kuzu da yoruldu. Bu da abi kuzu. Evet. Hadi kapatıyoruz bu videoyu. Aa! <laughs> Vurma öyle, vurma. Aa!